Minişler. Kedimin hayatı. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben LPS Makarons TV'nin kopyasını yapmıyorum. Yani o yüzden minişler demek istiyorum. Ha, ben onun büyük bir hayranıyım yani. Canım YouTuber'ıma asla kopyasını çekmem. Her neyse videoyu devam edelim. Bu arada yaptığım resmi beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar bu arada yaptığım miniş yani Ozi'nin bu miniş hali biraz kıza benziyor. Aslında Ozi erkek hangisi, hemen başlayalım çünkü <laughs> öbür çektiği videoları benzemesin bu, hadi. Üf, bilgisayarda da hiçbir şey yok ya. O ne lan? Hemen boş ver. Ay çok canım sıkıldı valla. Bir balkona gitsem acaba biraz yaramazlık yapmış olurum. Aa, aman demirlerden geçemem. Aman boş ver ya. Aa, hava kararmış. Kesin uyuyordur onlar. Ay halimi çok özledim ya. Ay. Sınıf başkanı olmuş. Sınıf birincisi olmuştum ya. O günleri ne kadar özledim ya. Bir de şurada notum var. Olsun ya, ağlamayayım ya. Çok gözümden yaş geldi. Ah! 3 saat olunca. Ay ya, video hala devam ediyor ya. Kapat şunu. Ay.
Dondurmacıya mı gitsem acaba? Aynen. Ay gece ama ya. İnşallah dondurmacı açıktır. İnşallah. Aa, şurada dondurmacı açık. Merhaba, ben bir tane dondurma istiyorum ama lütfen vanilyalı olsun. Pek. Upsi. Geri alacağım. İşte Ozi'yi buldum. Dur. Şimdi baştan oluyor. Ay gece ama inşallah dondurmacı açıktır ya. Açıktır. Aa, şurada bir dondurmacı var. Merhaba, ben bir tane dondurma istiyorum. Peki küçük adım. Ben erkeğim. Okey, tamam. Peki küçük beyefendi. Uy. Neli olsun? Kedi mamanız varsa kedi mamalı dondurma mı? Ben kediyim. Biz öyle dondurmalar satmıyoruz. Meyve tadında dondurmalar. O zaman bana şu kahverengi şeyden getirin. Çikolata demek istiyorsunuz. Evet. Kurdele, bana çikolatanın malzemesini getirir misin? Tabii ki de. Tamam. Çikolata neredeymiş bakalım. Bu tatlarda bir yerlerde olmalı. İşte çikolatalı buldum. Al kesi, bu beyefendi için çikolatalı dondurma için bir tane çikolata. Teşekkür ederim Kurdele. Şu an beyefendi bizi oturma salonumuzda bekliyor. Bizim oturma salonumuz mu vardı? Burada bekliyor. Şu an bir yere gittiğini söyledi. Nereye? Sanırım bilgisayarda ama bir yere gidecek sanırım. Hep sanırım dedik. Doğru. Geldim. İlk geldiniz beyefendi. Saatlerdir sizi bekliyorum ve dondurmanız hazır. <coughs> Arkadaşlar ben biraz hastayım.
Aman boş ver. Dondurmamı vereyim. Çok uzun bir yola çıkacağım. Uuu, tamam. Şey. Hadi. Bay bay. İyi günler. Dolmuşa biner, uçağa biner karıştırdım.